Yine bizim pazara giden skill'ler. En temizi bu. En temizi elektrik vuracak ölecek yok. Relax.
148 36 to the 9.
Beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün AP Ezreal yapıyoruz. Karşımızda Katarina var. Oo. Biraz sümürf gibi baktım maçlarına, 22 üstü önceki oyunları. Şöyle vuralım. Al bunu. Alamaz mısın? Pembe saçlım. Gel gel, madem o kadar geleceksin. Aa vurdu lan. Ulan çıkmıştık lan oysa ki. Neyse sağlam koydum. Şuradan koysam onu da koydum. Bakalım bana karşı bir agresif tutum sergiliyor şu an. Ama az sonra öldüreceğim onu. Elektriği patlatacağım birazdan. Aha adam 2 oldu. Ben de 2 olacağım şimdi. 2 oldum. E'yi açıyorum, oynamaya başlıyoruz. Şunu çekelim yukarı. 3, 2, 1. Hayret atlamadı lan pasifine. Pasifine atlar diye bekledim. Lan. Neler diyorsunuz Kata Hanım? Şimdi nereye kaçacaksınız? Şimdi nereye kaçacaksınız? Kaçtınız. Aha, aha. Aha, onu da ya. Abi adama vursana ya. Ne yapıyorsun oyun? E atmışım adama. Vurman lazım ona. Tak. Aha Kayn aşağıda, şey aşağıda. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir şeyler oluyor ama uzaktan gitmem lazım ona. Dayı Katarina mı Kayn mı? Kayn mı Katarina mı? İkisi de olur. İkisi de olur. İnan hiç fark etmez. Vur. Vur. Atlayacak da atlamadı bak. Tamam tutuştur attım, ben bunu yedim. Ne güzel yardım ettin öyle. Anasını satayım, tek indirdim adamı. Asist bile yok. Kayn nereye gitti? Aşağıda. Kancım. Gel oğlum Kayncım. Gel oğlum. Aha vurdu. Kötü oldu bu. Ama yakalarsın sen onu. Vur be oğlum. Vur be oğlum. Aha buradan kaçtı. İnanılmaz. Aha. Aha yakaladı. Ben dedi bırakmam dedi. Tak koydum çocuğu. Devam buradan. Yok mu bir şey? Yok mu bir şey? Devam. Ah be. Tamam. Tamam. Ama oynayacaklar gibi ya. Dur bakayım. Vallahi W fulluyorum ben. Aha. Ah lan. W ona çarpmadı. Hayvana çarptı. Beyler yapacak bir şey yok. Dönüyoruz. Bu itemi alacağım ben. Bak bak bak. Kataya bak, bana gelmiş. Az sonra sağlam koymaya başlarız. Şimdi mi de geldik bebeğim. Gel oynayalım. Gel lan gel. Ben olsam atlardım. Helal olsun. Sen de atladın. Sonra? Sonra dayı. Sonra dayı. Hop oğlum ne koydum lan. 6 olacağım. Şunu alırsam 6 oldum. Okey. Not problem. O öldü lan o. Hadi AP, hadi iş yap ya. O kadar AP kastık. İş yapsana be oğlum. Bana geliyor. Geldin mi lan? Ay sokayım minyonun önüme, minyon geçiyor sürekli. Ah be.
Güzel oynadık da olmadı. Burada mısın? Ay ananı satayım, yakaladım. Vallahi yakaladım. Öyle gittim demeden gidemem. Çok kısa böldüm arkadaşlar. Sana özel mağazanın son 5 günü. Buradan indirimli ve hatıra içerikleriniz varsa almak için son 5 gün hesap.com.tr'den diğer sitelere ve oyun içiye göre çok ucuz RP'leri alabilirsiniz. Girip kontrol edebilirsiniz. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Oradan benim referansımda kayıt olmayı unutmayın lütfen. Ve her hafta çekilişler var. Sağdan tıkladık, gördüğünüz üzere PUBG olsun, LoL olsun, Valorant olsun. Gelip ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Çekiliş sonuçları da en altta. Benim çekilişim de en üstte sol tarafta. Tüm linkler aşağıda. Devam edelim videoya. Baba ben bunu karantinaya aldım. Bu nasıl 20 kilo oyun almış? Adamı oyun oynatmıyorum şu an midde. Tabi biraz uzakçıyız. Onun da payı var da şöyle yaklaşsam bana dalar direkt. Bak bu bir hataydı. Denemiş oldum. Hata. Her şeyini aldım adamın ama. Süper oldu. Tak.
Bir rakip katledildi.
Uf ne koydum be. Ölür. Tutturursam ölür. <laughs> İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bilmiyor mu ben senin onu atlayacağını Gundi? Şimdi beyler dönüp şu itemi bitiriyorum. Bu item şimdi bize ekstra yetenek gücü de verecek. Manama göre az bir etkisi var. Atlayabilir. Atlayamadı, okey. Ucuz yırttık. Gel baba büyücüye gel. Aha elektrik mi bu mu? Bence bu. Luden de alabilirim. Bakacağız duruma göre. Aha. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Abi önünde lan adam, önünde lan. Ha, ölme sakın ha. Sakın öleyim deme. Dayı attım ultiyi, attım ultiyi. Bam! Yapma be, yapma be. Ultim de AP vuruyor ya, fena vuruyoruz. Aha. Aha botta bir şeyler oluyor. Kızlar iyi misiniz? Geliyorum. Eyvah Kayn'ın şeyine öldü. Cansel Y111. Sen öleceksin mi? Sen de gideceksin. Q'su gelecek çünkü. Evet, ortalık bana kaldı. Beni görmesin. Allah gördü adam. Hiçbir şeyimiz kalmadı. İşin kötü tarafı. Sadece düz vuruyorum. İyi vuruyorum. Korktu korktu, altına sıçtı. Elektrik patladı ya. Yapma be. Böyle bir sıkıntımız var ufaktan. Vurduk vurduk vuramadık, patlıyoruz. Aha kata gelmiş. Aha kata gelmiş. Vay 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 vay. Akıllanmadın mı lan sen? Sen akıllanmadın mı lan? Ha? Şu W'ye atayım, E'ye atayım. Öldü adam baba. Olay budur. Yakalayın onu. Ah be kaçtı. Adam para vermiyor. İşin kötü tarafı. Uf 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 uf. Yetmeyecek hasar. Yine yetmeyecek hasar. Allah bombana tüküreyim. Öldürdüm onu. Onu öldürüyordum. Öldürüyordum onu. Dur şunun içindekine vuralım. Çıkanca vuralım. Devam edelim. Öleceğiz. Yok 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 yok. Ah be çok yakındı canlara. Benim nikahına gelsen de. Şimdi dönüyorum 1200 parayla Luden alacağım ya. Hem bana veriyor ekstra. Aynen öyle. Şöyle bunu alalım. Buradan devam edelim. Az sonra tek atacağız. W E ile tek atacağım. İnanıyorum. Katacığım gel oynayalım be. Öyle sağ sol yapma oğlum. Gel. Gelmedi.
Aha. Aha hareketlere. Şöyle vururum. Uf yeter sana bu. Onun da eskili yok 2 saniye. Tamam oğlum bırakın peşimi. Buraya totem atalım. Aha. Aha. Bir oynasan oraya. Tamam bitti bunun işi. Olay budur abi. Görüyor musun hasarı? Budur ya, affetmiyorum affetmiyorum. İzleyen 10 kişiden 9'u like atmayı unutuyor. Az sonra gözlerine inanamayacağın 2-3 hareket var. Bir kontrol eder misiniz beyler? Like attınız mı? Abone oldunuz mu? Çok teşekkürler. Ne oluyor botta? Canları görmedim. Keşke bir görebilseydim. Aha. Okey, bota arkadan giderim. Kızlar kızlar kızlar. Kızlar vallahi perfect. Allah geldim. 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 Sadece WE. Sadece WE. Oo, olmaz. Şöyle E atalım. W'ye atalım. Ulti atalım en kötü. Hadi güle güle. Tut lan onu. Tut lan onu. W düz vuruş. Ah tutturamadım. Nasıl tutturamadım? Ölmüyor. Oğlum hasar vurmadı lan şey. Bana yazar burası. Bana yazar abi. Ama E atarsam ölür. Kuleye vurmazsa benim salak E. Bak şimdi. Ananı minyonuna. Niye minyona vuruyorsun? Aptal E. Adam öldü. Adam öldü. Adam öldü. Adam yedi bizi. Bir tane vurayım. Ölüşe bak. Arkadaşlar kata 07 oldu. Ben şöyle bir yanaşayım bota. Kızlar ne durumdasınız? O Makai'den intikam almam lazım. Geldim. Kayn burada mı? Kayn burada yok. Şuraya totem. Hadi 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 oynayın oğlum, oynayın lan. Alo. Ay babanıza, Kayn arkadan geliyor. Bari Kayn'a girelim. Vurun şu çocuğa. Şu çocuğa vurun. Beyinsiz bot. Vay arkadaş ya. Of ne koydum lan. Ne koydum lan? No, ölüme. Keşke tutuştur atsaydım. Bana mı o? Değil de öldüm. Dayı, dayı. Hadi be. Bak şimdi bak bak bak. Aldığım kile bak bak. Base ulti attım. Kill alıyorum. İzliyor musunuz? 3, 2, 1. Döndün. Ananı ya. Yetmedi ya. Katanın base attığını gördüydüm. Vallahi süper olurdu o. Aa bu ne? Bu ne baba? Doktor bu ne? Bak bir E atacağım sadece. Bir E atacağım güle güle. Tut onu. İşin güzel tarafları da var tabi. Ben bunu alayım. Tut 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 tut. Tut. Önünden geliyorum. Kapatıyorum onu. Vur ulan. Vur ulan vur ulan vur. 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 Bana gelme. Bana gelme. Bana gelme. Bana gelemezsin. Tak tak bitti bu iş. Bitti bu iş. Daha güzel tekler atacağız inşallah. Kasayım ben bir an önce. Abi Fiora'ya ne yapacağız? Fiora'ya ne yapacağız? Canı full. Buna yardım lazım. Aatrox'u da yiyor adam artık. Harbi manyak herif. Bak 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 bak. Vade açtı oraya. Eyvahlar olsun. Şşş, sakin ol. Oğlum sizin burada ne işiniz var? Manyak mısınız? Eyvah. Şunu al şunu al şunu al. Tamam. Buradan Q atalım. Vuramıyor. Q vurmuyor zaten de.
Oha. AP ezreal. 11-1-3. Evet. Buyurun benim. Vay çakal. Vay çakal. Dayı sıkıntı bu. Tutuştur atarım buna. Sonra bir de E atarım. Gitti adam. Gitti adam. Bir ulti çaktım oraya mükemmelinden. Tak tak tak. Tak tutuştur şimdi attım. Bir daha attık. Öl ulan. Öl ulan. Ölmüyor oğlum adam. Ölmüyor oğlum adam. Ne yapacağız ki? Ya he. He kardeşim he. Ebeninki coşma. Aha öldürdüm. Gel ulan. Gel ulan. Ananı atlarım. Ya hayır, eskilim geliyordu tam. Abi olacak, ben istedim bunu. AP ezreal harbiden zor. Yerine göre. Aha Fiora geldi. Eyvah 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 eyvah. Eyvahlar olsun. Pustuk bekliyoruz anasını satayım. Aha Caitlyn. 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 Caitlyn arkadaydı. Oğlum Fiora gelecek, kaç. Kaç, Fiora geliyor, kaç. Kaçın yani, ben size bu kadar söylüyorum. Ulti atarım oraya sizin için ama. Abi vurun la. İki vurun la. Ya sokayım böyle işe. Kaç o günüm. Sen kaç o günüm. Fioracım sen dur. <laughs> Gitmedim ki oraya. Nereye atlıyorsun? Buradan gelebilir. Dayı vurun dayı. Tamam indirdik bunu. Kaçamadı. Fiora arkamızda ama ona dikkat etmemiz lazım. Koş. Koş karakter. Koş karakter. Koş karakter. Allah belanı vermeye. Aha yakalandık. Fiora gelecek. Fiora rahat dur lan. Ay babana atlayayım. Sen nereden çıktın gene ya? Oo öldük beyler. Oğlum iki tane vurun lan. Hemen kaçtı ya. Dönerken indirirdik onu. Fiora dönmüş. Aha adamsın. Hadi bakalım. Adam oynatmıyor. Moko'yu oynatmıyor. Aha. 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 Ne oluyor burada? Ne oluyor orada? Of. Güzel koydun dayı da olmadı be. Olmadı. Olamadık. Sevmelere seni ben süpersin. Devamı burada. Devamı burada. Yakala onları. Ay sokayım. Vur. Vur ulan. Tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Aha Fiora geldi. Sıçtık. Sıçtık abi, sıçtık abi. Bırak lan beni. Bırak lan beni. Bırak lan beni. Bırak ulan beni. Ananı senin.
Aha geldim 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 geldim, oynayın. Oynayın dayı. Oynayın dayı. Vay sokayım. Vay sokayım böyle işe. Dönüp beni kesermiş bu adam, düşünsene. Öldün çık bebeğim. Tamam. Devam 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 devam. W'leri biraz daha düzgün atmaya çalışacağım. Sen öleceksin. Evet dedikten sonra ben. Dön geri o zaman. Dön geri o zaman. Dön ananı satayım. Bir W tutturacaktık, o da gitti. Hadi beyler, hadi beyler. Konsantrasyon alabiliriz bu maçı. Aha. Öldü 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 o. O bir kere tutuldu mu benim W'ye gider. Geldi bizim eleman geldi. Burada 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 burada. Sıkıntı moruk. Sıkıntı moruk, izliyorum. Devam edin, oynayın. Aha. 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 Süper. Allah belanı. Sıkıntı yok. Aldık onu. Devam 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 devam. Hadi be. Hadi be. Tamam, ona devam. Devam, ulti attım ona. Devam et. Helal, süpersin. Bir inhi aldık. Hadi bakalım. Yani. Abi siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yaparsınız? Tak bir E mi atalım ona illa? Geldi benim eleman. Koydum baba çocuğu. Bir Q daha koydum. Koyamadım. Yerinde durmuyor. Q'yu atıyorum, ölüyor. Ölmedi. E atayım, ölüyor. W atayım, düz vurayım. Artık öl lan. Dur, devamı geliyor. Devamı geliyor burada. Olay çıkacak. Dayı. Aha geliyorlar. Aha geliyorlar. Bu gelmesin. Bu olmaz. Sen olursun Katarina'm. Ya yersin öyle. Yersin öyle. Bunu da ye. Tüh. Önüne adam geçti, dua et. Dayı sen çok coşma, bak sana da vururum ya. Bak sana da vururum. Affetmem. Bir ulti atalım oraya. Geliyor Katarina. Sağlam koyuyoruz da olmuyor. Dur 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 dur. Relax relax relax. Ben galiba sarhoşum. <laughs> Ya sokarım böyle işe. Böyle iş mi olur baba? Hadi ölün lan artık. Ölün lan artık. Aha indirdim. İki kişi mi indirdim lan? Yok. Çok güzel, çok güzel. Ona sölmedi. Gelmiş buraya bizim eleman. Koydum ona çocuğu. Ah be. Ah be kardeşim be. Öyle değil be. Bak böyle böyle. Bak böyle böyle. Kaç ulan. Kaç ulan, kaçacak deri kalava. Ya nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor? Daha ne tutturayım ona ben? Aha, Aatrox yediler. Oo. Beyler. Are you ready? Kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç Katarina kaç. Bir dönsene sen. Sen bir dönsene, gözüm sende oğlum benim. Sen bir döneceksin, senin gözün bende. Bizimkiler baron alıyor. Ben buna doğru bakıyorum. Abi kesemiyorlar lan adamı, şaka gibi. Bak şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katarina öldü. Ölürse beyler like isterim ekstra.
Ya biz bu işi yapıyoruz ya. Vallahi yapıyoruz ya. Ne ya kardeş? Bak bir değil iki. Evet beyler, like atmayanlar ekstra like. W'lerimin hafiflettim diye düşünüyorum. O kaçan W'ler. Onları hafiflettik diye düşünüyorum. Buna vurduk, W'yu de işlemedi. Devam et lan. Devam et lan, geleceğim lan. Devam et ulan. Bak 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 bak. Sağdaki de çakal. Sağdaki de ayrı çakal. Aha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir W atacağım be. Ay sokacağım. Kaçıyorlar sürekli. Relax relax, indirdim onu. O kadar bu kadar. Ben şimdi dönüyorum. Bunları yiyecekler burada. Hazır mısınız? Ben bunu aldım. Bak şimdi bak bak bak. Bunlar gitti baba. Bunların şansı yok. Katarina gene döner. Öldürür müyüz? Bir daha hasar ver. 1, 2, 3 bak izle. İzle. İzliyor musun Katarina'yı? Gene öldüreceğim onu bak. 3'te 3 yapıyoruz beyler. O farmları alıyor şu an. Ala dursun. Dönecek şimdi. Gidiyor base'e yürüyor. Yürürken keseceğim şimdi bak. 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 Oo. Ananı s**eyim. Fark etti bu sefer. Fark etti. Vallahi fark etti. Dayı ona bir E atalım. Q atalım. W atalım. İyi öldürdük. Yine bizim pazara giden skill'ler. Heh, en temizi bu. En temizi elektrik vuracak, ölecek yok. Relax. Ah be. Oğlum bak yarım saattir uğraşıyorum buna. Şu Cansel şimdi bak. Tövbe. Lan. Zor şartlar altında oynuyoruz zaten. Yapmayın böyle ya. Gel lan buraya. Ha o da olur. O da olur dayı. Tut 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 tut. Vur o günüm. Vur o günüm. Tamam bitti. Yukarıda bak şey alıyor. Hop onu da ben aldım. Tutun la. Tutun la da dikkat edin sağa sola ama ha söyleyeyim ben size. Gözümüz sağda solda olsun. Dayı oraya bir ulti atarım. Bir ulti atarım. Pir koydum oraya. W'ye yaptık. Buna da koyduk. Uf parayı çöktük. Paraya çöktük paraya. Aha ulti atıyor. WQ ana 3 2 1 öldü. Hop bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Rabadon bitti ama oyun bitmesin ya. Aha Rabadon'u bitirdim. Aç lan sen de aç oyunu. Aç oğlum. Aynen. Hadi oynayalım şimdi. Hadi oynayalım şimdi burada. Hadi lan. Hadi gelin lan. Hadi gelin lan. Hop ona. Oo gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Onu nasıl çaldın lan? O da benimdi ulan. Bak arkamda. Gel gel kodumu gel. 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 Geleceksin oğlum biliyorum. Gel. Hadi. Geliyor geliyor, sağlam geliyor baba adam. Bak bu da bana geliyor. Oğlum ne istiyorsunuz benden ya? Manyak mısınız lan? Ah dans tutmuyor. O nasıl tutmuyor? O Q nasıl tutmuyor? Vay be. Ha Jinx bitirdi. Cansel mükemmelsin. Kanla başla çalışıyoruz burada. Evet arkadaşlar, çıkarken videoyu beğenmeyi unutmayın. W'ler için özür diliyorum. Zaten dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.